Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine değişik bir videoyla beraberiz. Arkadaşlar bugün e, bir önceki videomda bildiğiniz üzere aracımın aküsünü değiştirmiştim. Bugün bu akümüzü arkadaşlar yalıtım yapacağız. Isı yalıtımı. Arkadaşlar belki duymamış olabilirsiniz. Ee, şöyle bir böyle kaliteli marka araçları gözünüzün önüne getirirseniz akülerde e, çoğu bazı akülerde motor düzeninin yakınında olmaz akü, uzağında durur. Motor ısısından korumak için arkadaşlar. Mercedes'lerde falan aracın içinde olur ve bazı araçlarda aracın bagajında olur. E, motor kısmında olanlarda da arkadaşlar yalıtım olur. Plastik veya değişik malzemelerden ısı önleyici barlar yapılır. Arkadaşlar bunun amacı bildiğiniz üzere akünün içinde plakalar var. E, bu plakalar dışarıdan ısı teması olduğunda ki şu şekilde egzozun yakınında bu arkadaşlar plakalarda oksitlenme, e, sülfatlaşma başlıyor. Bu da akünün ömründen yiyor gitgide. E, mesela eski tecrübeli ticari taksiciler falan bilirler arkadaşlar. Bu akülerin etrafına kendilerine göre e, bariyer yaparlar. Isı bariyeri ki akünün ömrünü uzatmak için. Diğer akümde bu uygulamayı yapmıştım ama sizlerle paylaşmamıştım. E, düşündüm böyle bir proje yapalım. Değişik. E, sizlerle de paylaşayım istedim. E, arkadaşlar bu işlem için e, dediğim gibi ısı yalıtımı yapacağız. Akünün dört bir tarafına. Bu işlem için arkadaşlar kullanacağımız en önemli malzeme şu gördüğünüz kendinden yapışkanlı, yanmaz arkadaşlar, erimez bir malzeme. E, böyle süngerimsi bir malzeme arkadaşlar. Kalınlığı bunun yaklaşık yedi yedi sekiz milim falan. Bu arkadaşlar çok güzel yapışma özelliği falan sağlıyor. İnternetten ulaşabilirsiniz. Yalıtım süngeri, ses yalıtım süngeri dediğiniz zaman bu malzemeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde kullanacağımız e, akünün etrafını ölçmek için metre, kesmek için makas, kutup başını sökmek için on üç anahtarı tornavida, aküyü bulunduğu yerden sökmek için de arkadaşlar on üç lokma kullanıyoruz. Şimdi Tofaşlarda ve birçok araçta şu gördüğünüz civatayı buradan aldığımız zaman akümüz boşa çıkıyor. Kutup başlarını söktüğümüz. Ee, arkadaşlar ben kamerayı sabitleyeyim. Ee, sökme işlemine başlayayım.
Arkadaşlar akümüzün şu kısmına işte metreyle ölçeceğiz. Komple dört bir kenarını ne kadar geliyorsa yalıtım malzemesini makasla kesip yapıştıracağız. Onun öncesinde akünün bir tozunu alırız. Yapışacak yüzeylerde gördüğünüz şu tozları. Ondan sonra işlemimizi yapıştırıp tamamlayacağız. Yerine montajını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar işlemimizi başarıyla tamamladık. Ee, dediğim gibi bu sistem şuradan gördüğünüz üzere akünün etrafını sardık. Ee, ilerleyen zamanlarda arkadaşlar egzoz için yalıtım ee, halatı aldım. Halat şeklinde farklı bir isim var. Yalıtım kumaşı falan da diyorlar. Ee, ilk fırsatta böyle havalar daha güzel olduğu zaman e, biraz işçiliği uzun, emme manifoldunun falan sökülmesi gerekiyor. Komple şuralar ayıklanması gerekiyor ki biz bunu manifoldu üstünde sarabilelim. Ee, egzoz manifolduna yalıtım yapacağız arkadaşlar. Bizim amacımız burada her, her videomda bahsediyorum bu motor içinde. Soğuk hava göndermek arkadaşlar. Soğuk hava göndermek.
Bildiğiniz üzere hava filtresini dışarıya aldık. Gayet güzel oldu. Ee, öncesinde içerideyken motor soğukken performansı iyiydi. Araç ısındığı zaman verimi düşüyordu. Şimdi arkadaşlar dışarıdan devamlı soğuk hava çekiyor. Ee, tabii bu sefer bu şu boruya, şu gördüğünüz boruya da yalıtım yapılacak arkadaşlar. Onun da ayrı bir e, soba bantına benzer bir al-, alüminyum bantı var. Bunu fark ettim. Buradan geçerken boru ısınıyor arkadaşlar. Neden? İç derece hala yüksek. Çünkü egzozun etrafına daha yalıtım yapılmadı. E, keza bu egzoz e, gördüğünüz gibi emme manifoldu yan yana duruyorlar. E, hava buradan giriyor. Yakıt karışımı e, karbüratörde ayarlanıyor. Hava buradan giriyor. Egzoz burada, hava burada. Biz e, bir nebze dışarıdan soğuk hava göndererek performansı arttırıyoruz ama burada en nihayetinde tekrardan ısınıyor. Onun da önüne geçmek için arkadaşlar birçok performanslı araçlarda biliyorsunuzdur, gör-, görüyorsunuzdur da. Takip eden arkadaşlar bilirler. Bu egzozların etrafına da yalıtım yapıyorlar. Onun amacı da budur arkadaşlar. Motor kaputunun altındaki sıcak havayı düşürmek. E, dolayısıyla e, motor hararetine de faydası olur bu işlemin arkadaşlar. Çünkü çok yüksek dereceler çıkıyor. Özellikle L P G'de yanma çok yüksek derecelere çıkıyor. Oktanı yüksek olduğu için. E, bildiğiniz üzere bizim motorlarımız döküm motor. E, alüminyum motorlar gibi e, çabuk kolay so- soğuyabilen bir özellikte değil arkadaşlar. Biraz geç soğuyor. Bunun için hararet problemi yaşayan arkadaşlar e, şeye dikkat etsin arkadaşlar. Motorlarını temiz tutsun. Olabildiğince dem-, temiz tutsunlar. E, bildiğiniz üzere bizim araçlarda, kendi aracımda da var. Şu hortum yarıldığı için, uzun zamandır da yıkanmadığı için bakın yağ terlemeleri var. Bu motor üstünü arkadaşlar şey yapıyor. E, motor üstünü, motor bloğu üstünü kapladığı için soğumasına engel oluyor. Arkadaşlar soğumasına engel oluyor. Düzenli olarak motorumuzu yıkarsak o sorunun da sıkıntının da önüne geçmiş oluruz. Gene bu e, arkadaşlar havalar ısınıyor. E, Tofaşlarda bildiğiniz üzere hararet çok meşhurdur. Allah'a şükür e, böyle bir şey gelmedi daha başıma. Devamlı kontrollü kullandığım için, çok fazla sıkıştırıp bunaltmadığım için böyle bir sıkıntı yaşamadım. Ama onun önüne geçmek için arkadaşlar biz biraz sıkıştırdığımız zaman şu hortumlar şişer. Patlayacak dereceye gelir. Kapaktan su kaçırır. İçeride kaloriferden su kaçırır. Ek bağlantı hortum su tesisatında e, oralardan su kaçırır arkadaşlar. Bunu şu şekilde çözmüşler. Ben de o uygulamayı yapmayı düşünüyorum. Fazla bir pahalı değil. E, Dacia'ların, Renault'ların basınçlı su kapları var.
Genelleşme tankı diyorlar. E, basınç tankı diyorlar. Bildiğiniz su deposu arkadaşlar. Bağlantı şekli e, orijinalliğini bozmadan, izlediğim videolarda bozmuşlar radyatörün orijinalliğini. Ben aklımda bir şekil canlandırdım. Orijinalliğini bozmadan o sistemi kuracağım. Verim alırsam sizlere de tavsiye edeceğim arkadaşlar. Çünkü o sistem ne yapıyor? Komple sistemdeki basıncı kap kendi üzerinde topluyor. Hava alma olayı da bitiyor. Havayı da kap kendi alıyor. Bu ileride gelecek e, projeler arasında. E, peki neden hani bu tarz şeyde uğraşıp duruyorsanız arkadaşlar diyorsanız, e, nasip olursa e, şu virüs belası da erken zamanda ülkemizi terk ederse arkadaşlar, karavan yapmayı düşünüyorum. Kanalın isminden de gördüğünüz üzere parçalarını yavaş yavaş topluyorum, ayarlıyorum. Nasip olursa e, çekme karavan yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendi bu aracımla çekeceğim. Onun için biraz motoruna e, ufak tefek dokunuşlarla modifiye yapıyorum. Onun için hararet için uğraşacağız ve değişik bir sistem frenlerini güçlendireceğiz arkadaşlar. Doblo fren sistemini şu şekilde Doblo fren diskini uygulayacağız. Görüştüm, parçayı ayarladım. Onun videosunu da paylaşacağım arkadaşlar. Ee, hani çoğu kişi çekemez diyor, yapamazsın diyor, durduramazsın diyorlar. Ee, videolarımdan gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tona yakın römork çektim ben. Aracın çekişinde bir problem yok. Taktığı zaman alıyor götürüyor. Onda bir sıkıntı yaşamıyorum ki L P G'de. Ama durdururken sıkıntı yaşadım. Kendi frenleri şey yapmadı. Çünkü bir ton büyük arkadan itekleme yapıyor. Orada bayağı bir sıkıntı yaşadık. Ee, onun önüne Doblo frenleriyle geçeceğime inanıyorum. Çünkü diskler bayağı büyük. Fren balataları bayağı büyük. Zaten Westinghouse'umuz e, S L X büyük, büyük kafa Westinghouse diye geçiyor bunlar. Bir de Ankara'da meşhur bir frencimiz var. Frenci Hikmet diye. Daha öncesinde götürmüştüm. Bir önceki Westinghouse'da içine uygulama yapmışlardı arkadaşlar. Bunlar yarı dokunmatik falan yapıyorlar. Biraz modifiye yapıyorlar frenlere. Ee, onların da bir elinden geçecek o sistemi kurduğumuz zaman. Yetmezse arkadaşlar arkalara da e, diske çevirmeyi düşünüyorum. Parçaları bulabilirsek yüz yirmi dördün disklerini kullanacağız. E, birebir uyumu oluyor. E, akslerde sadece bir torna işlemi var. Onu çözdükten sonra birebir montajı uyuyor. Farklı aracınkilerini de uyduruyorlarmış diye e, görüştük, duyduk ama yetmezse dediğim gibi arkadaşlar karavanı yaptığımız zaman tatmin olmazsa, frenler yetmezse o sistemi kullanacağım. Ee, şu yeni kurduğum sistemde arkadaşlar araç benzinde de sorunsuz performanslı çalışıyor. Hava girişinde kısmadığımız için.
Bakalım arkadaşlar. Çoğu insan e, kimi çekenler de var arkadaşlar. Tofaş'ta iki bin altı yılından bu yana yedi yüz elli kilo, yedi yüz kırk kilo karavan çekenlerle de görüştüm. Onlar da sorunsuz çekiyoruz, sıkıntı yaşamıyoruz dediler ama tabii benim aracım doksan model. O bir altı enjeksiyonlu bir Şahin'di. Benim aracım doksan model arkadaşlar. Motorum iyi, güveniyorum ben aracıma. E, tabii ki e, o da arkamızda şimdi yedi yüz elli kilo takacağız. E, çocuğumuz var, eşimiz var. Yola, yollara düşeceğiz, gideceğiz. Yani emniyetli olması lazım arkadaşlar. Kendimi olabildiğince garantiye almam lazım. E, neden Tofaş da diyebilirsiniz arkadaşlar. on birinci yılıma gidiyorum. Ben aracımı seviyorum. İlk sahibiyim. Şu şekilde ihaleye girdim. Resmi hizmetten aldım. Araç Maliye Bakanlığı'nın makam arabasıydı. Maliye Bakanlığı'nda görev yapmış bir makam aracıydı. Ee, ekonomi gömrüğünü doldurduğu için ihaleye çıkardılar. Defterdarlık, Ankara Defterdarlığı'ndan ihaleye girdim. Ee, on bir yıl önce bu aracı aldım. İlk sahibi sayılabilirim. Sivil olarak ilk sahibi sayılabilirim arkadaşlar. Ondan sonra da üzerine çok büyük emekler var. Hevesim vardı, seviyordum. Aracımı hala seviyorum arkadaşlar. Ee, nasip olur kendi bütçemi toparlarsam e, ikinci bir aracı almayı düşünüyorum. Daha bir konforlu veya daha bir lüks, uzun yolda falan şey yapmayacak. Ama bu aracımla çeki demir işlemini de yapacağız. Dediğim diğer modifikasyon işlemlerini de yapacağız. Nasip olursa karavanımı yapacağım. Bir Ege seyahatine çıkacağım. Sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar takipte kalsın. Ee, diğer değişik modifikasyonlar var. Şu an ee, gene takip edenler bilir. Sıralı sistem L P G yapıyorlar arkadaşlar bu araçlara. Karbüratörlü araçları yeni çıktı. Bu Cangaz'ın geliştirdiği bir olay. Ee, aracın kendi motorun isteğine göre e, o A F R ayarlarını yapıyorlar. M A P haritasını falan aracın kendi motorun istediğine göre kuruyorlar arkadaşlar. Bizim yıllardır olan bir hevesim var arkadaşlar bu araca turbo takmak. Çok uzun yıllardır düşünüyoruz. Ustalarla görüşüyoruz. Yapamazsın, edemezsin falan filan derken şu sıralar biraz önüne geçtik. Ee, birçok Tofaş'ı modifiye eden insanlar piyasaya çıktığı için çok da güzel işçilikler yapıyorlar. Ee, sorunu çok da güzel çözdüler. Çok da verimli yaptılar. Onlar da çözdüğü için arkadaşlar artık insanlara abes gelmiyor. Sanayideki ustalarımla konuştuğum zaman onlar da artık şey yapmıyorlar. Abes karşılamıyorlar falan. Ee, araca çok büyük değil arkadaşlar. Bunlar çok büyük. üç bin Iveco üç bin turbosu takıyorlar. üç bin motor turbosu yani çok yüksek onlar. Benim istediğim bir üç veya bir altı multijet. O Doblo'ların fiyatlarını veya bir dört, bir beş hangisi denk gelirse turbo ayarlayıp kendi orijinal headers'ı iptal edip kendi orijinal egzoz manifolduna da uydurup bir denemek istiyorum. Orijinal motor arkadaşlar, pistonlarıyla falan oynamadan sıfır beş bar, zaten orijinal turbolar o kadar basar. sıfır beş bar emniyetli tarafta kalacak şekilde E, barı yükseltmeden arkadaşlar kendi orijinal motoruyla hiçbir şeyle oynamadan e, turbo ilavesi yapıp sıralı sistem L P G'yi de kurup bir aracı yürütmek istiyorum arkadaşlar. sıfır beş bar turbo ne demek arkadaşlar? Araçlar atmosferik motorlar bir barda çalışır. Buna ilaveten sıfır beş barda koyduğunuz zaman yüzde elli performansını arttırmış demektir. Yani bu araç fabrika verilerinde seksen beygirken atıyorum seksen beygir diyelim. Yılların vermiş olduğu yıpranmayla yetmiş beygire düşerse biz bu dediğim turboyla sıfır beş bar verdiğimiz zaman otuz beş beygir kazanmış oluruz. Yani yüz beş yüz on beygir. E, Tofaş gibi bir araçta yüz on beygirde çok güzel yürütür arkadaşlar. Çok tatlı yürütür. Performans açısından, özellikle de tork açısından. Küçük turbo kullanacağım ki düşük devirlerde tork hissedebileyim. Çabuk dolsun. Ee, küçük devirlerde. Dediğim gibi bununla benim iki yüz elli kilometre hıza çıkma gibi bir derdim yok. Ee, küçük turbo kullanacağım. Yakıt ekonomisi yapacağım. Motorum ee, uzun ömürlü olacak. Hesaplarım o şekilde. Hem performanslı olacak, torku yüksek olacak. Hem de araç <laughs> az yakacak arkadaşlar. Hesaplarım hepsi bunun üzerine kurulu. Nasip olur da ee, yol alabilirsek sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Yıllardır hayalim o, hedefim o. E, ufak tefek kendi çapımızda bir, bir dünyamız var arkadaşlar. Bu şeye çok geç kaldım. Onun farkındayım. Bu platforma, YouTube platformuna çok geç kalmışım arkadaşlar. on yıldır uğraşıyoruz. Değişik değişik uğraşlar yaptık, denemeler yaptık. Bir sürü sıfır orijinal Doğan L'ydi. İçinde dışında bir sürü oynamalar yaptık. Gönül isterdi ki hep daha önceden bu platforma girip de sizlerle daha önceden tanışıp bu tarz şeyleri paylaşmak. Ben çok faydalanıyorum arkadaşlar bu platformdan, YouTube platformundan. Ee, elimden geldiğince, dilim döndüğünce ben de sizlere faydalı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şunun altını çizeyim. Oto tamircisi değilim. Birçok arkadaşlar usta şunu nasıl yaptın, bunu nerede buluruz, hangi şehirde yaşıyorsun, Sivap ayarına gelelim falan filan diye yazıyorlar yorumlara da. E, memnun oluyorum arkadaşlar. Ben oto tamircisi değilim. Ben e, şöyle diyeyim. Ben esas mesleğim inşaatçıyım arkadaşlar ben. E, inşaat lisesini bitirdim. Üstüne inşaat öğretmenliğini bitirdim. Üstüne de inşaat mühendisliğini bitirdim arkadaşlar. Şu anda yüksek lisansına devam ediyorum. E, esas mesleğim inşaat. İnşaat üzerine her türlü e, şöyle diyeyim, hani imalat, ustalık da var yani. Her türlü şey az çok elimden geliyor. E, gördüğünüz o videolarımda, kanalımda bulunan prefabrik evin birçok ince işçiliğinde e, kendim yaptım. Arkadaşlarımdan yardım alarak da E, evin birçok işlemini kendimiz yaptık arkadaşlar. Esas meslek o. Bu motora e, hevesim vardı. Lisede motor bölümüne gitmek istedim. Babam eski e, oto tamircisi. Dedi ki yağın pasın içinde yapma dedi. Biz yapamadık. Sonradan bıraktı o da inşaat işine girdi. E, sen dedi inşaat oku. E, memnunum arkadaşlar. Okuduğum bölümden de çok memnunum. İşimi de severek yapıyorum. Lakin e, motor bölümüne devam etseydim, e, lisede devamı gelecekti. Motor öğretmenliğine giderdim. Meslek lisesi olduğu için. Onun üstüne de muhtemelen makine mühendisliğine tamamlama yapardım. Şu an size daha farklı, daha teknik, daha detaylı e, bilgiler veriyor olurdum arkadaşlar. Şu an dilim döndüğünce, kendimi geliştirdiğimce bilgiler verip paylaşıyorum. Çok farklı işlere de imza atardım. Kendime o konuda da inanıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Videolarımdan faydalı buluyorsanız lütfen e, yorumlara belirtebilirsiniz. Beni e, tatmin etmek için öyle diyeyim arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. İzlenme sürelerim güzel. Lakin abone olan yok. <laughs> Emin gibi, Vizontele'deki Emin gibi arkadaşlar, takla yok, yem yok diyor. Abone yok, video yok arkadaşlar. Diyemiyorum da onu da. Yine birçok arkadaşa faydalı, güzel yorumlarını alıyorum. alıyorum. Arkadaşlar değişik projeler var. Ee, zaman içerisinde yapacağız. Dediğimiz gibi tek işimiz buraya şey değil. Fırsat buldukça çekiyorum. Sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ee, yorumlara da çok önem veriyorum. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye, dilimin döndüğünce cevap vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar e, gelecek videoları merak ediyorsanız takipte kalın. E, takipte kalın, evde kalın. Şu virüs belasını atlatana kadar arkadaşlar durum gerçekten ciddi. Biz zorunlu olmadıkça dışarı çıkmıyoruz. Çalıştığımız için ancak çıkıyoruz. Mecburiyetten. Ee, sizlere nacizane dinleyen arkadaşlar tavsiyem olur. Şu beladan kurtulana kadar arkadaşlar lütfen temastan da uzak durun. Ee, mümkün olduğunca evden de çıkmamaya dikkat edin. Arkadaşlar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.